Herkese merhaba dostlar. 23 Ağustos Salı yine bir Ankara programıyla bir aradayız. Bugün Ankara'da 10 koşuluk bir program var. 2 altılısı olacak Ankara'nın birinci koşuyla birlikte saat 1.30'da birinci altılı ve 5. koşuyla birlikte normal saatinde yani saat 3.30'da da ikinci altılı start vermiş olacak. Ben yine Ankara için yine tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Tabi siz de yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. Ankara'da birinci koşu saat 1.30'da şartlı 3-1 mücadele var. Döhö 4 yukarı atlarda 1400 metre çimde de 7 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabi 4 numaralı güzel çocuk Mehmet Nuri Sünker idaresinde normal şartlarda bu grubu geçmesi beklenir. Bomboş bir kilosu var bu önemli turbo temsilcisi. Safkan sürekli ağır gruplarda koşmuş. Yani aslına bakarsanız bu gruptan kalite bir safkan. 4 numaralı güzel çocuk normalde bu grubu dediğim gibi geçmesi beklenir. Fakat rakip arayacak arkadaşlara da yine 5 numaralı Hayırlı Kız yine Ali Kaçmaz da son ikinciliği tatminkardı. Ola ki 4 numaralı güzel çocuğun eksik koşması halinde yine 1 numaralı Yılmaz Hoca yine İsmail Demir'le yeterli gibi gözüküyor ama dediğim gibi 4 numaralı güzel çocuktan iyi bir koşu. Rakibi noktasında 5 ve 1 ama dediğim gibi 4 numaralı güzel çocuktan iyi bir koşu gelecektir. Geldik ikinci koşuya, maiden bir yarış vardı. 3 yaş Araplar 1200 metre çim 11 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Önemli bir Kaysber temsilcisi. Son ikincilikleri tatminkardı 11 numaralı Sahracan bugün uygun grupta söz sahibi olabilir. Muhakkak kuponlarda ilk şans safkan olarak göze çarpıyor. Safkan artık ikinci seri ikinciliklerine son verip bu grubu geçebilir. Bugün yine değerlendirilmesi gereken ilk safkandır. 11 numaralı Sahracan'dan iyi bir koşu gelecektir. Aslına bakarsanız çok da fazla rakip göremedim. Mehmet Akyavuz'da 5 numaralı Harmandalı yeterli olabilecek gibi gözüküyor ama yine 7 numaralı Azra Hatun'a da bir çarpı atabilirsiniz. 11 numaralı Sahracan ve 5 numaralı Harmandalı yeterli gibi gözükse de 7 numaralı Azra Hatun'a da imkan ve bütçe dahilinde bir çarpı atabilirsiniz. Geldik 3. koşu handikap 15 bir mücadele var. 4 yukarı Araplarda 2200 metre çimde de 9 safkanın bir araya geleceği mücadele startı verecek. Yine Ali Kaçmaz da 7 numara Şeker Sultan kaçacak. Son 300'lere güzel bir tempoyla gelirse aslında bu grubu geçebilir. Yine 5 numara Foto Kızı son yarışını güzel bir dereceyle kazanmıştı Gökhan Kocakaya'yla. Yine 2 numara Büyük Kale Muhammed Özdemir idaresinde muhakkak denenmeli. Yine son 3. tatminkar olan 3 numara Sarnıç Bey Ahmet Çelik'le ve yerimiz varsa bombada 1 numaralı Darius. Yani 7, 5, 3, 2 ve yerimiz varsa 1 numaralı safkanlar bence ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli.
Geldik dördüncü koşuya, kısa vade 6-1 koşu 1200 metre kumda da 4 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Ben bu grup için bir tane safkanın yeterli olabileceğini düşünüyorum ki o da gerek kum olsun gerek çim olsun pist ve mesafe ayrımı yapmadan koşan Ahmet Çelik'in yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşatmaması durumunda bu gruptan üstün olduğunu düşündüğüm 1 numaralı Altın Sima bence bu grubu da geçecektir. Günün bankosu olarak değerlendirilebilir. İkili oynayacak arkadaşlara muhakkak 2 numara Aventus'u değerlendirebilirsiniz. Ama 1 numaralı Altın Sima günün bankosu olarak değerlendirilebilir. Geldik 5. koşu handikap 16 bir mücadele dişilere has bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre çimde 9 safkanın bir araya geleceği mücadele startı verecek. Çok uygun bir grup yakaladığına inandığım 3 numaralı Sin Gökhan Kocakaya dersinde bugün öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Yine 23.9 gibi mükemmele yakın bir düzlük sprinti var. 3 numaralı Sin'den iyi bir koşu gelecektir. Ben rakip olarak 1 numaralı Navona Serkan Yıldız dersinde kalite safkan, son yarışları ölçü değil. Her zaman bu tarz grupları değerlendirebilen bir safkan. Normalde 3 numaralı Sin bu gruptan aslında bu grupta bugün iyi koşacaktır ama eksik koşması halinde 1 numara Navona, yine 4 numara Afine Dofly, yine 2 numara Aybüke de devreye girebilirler. Ama 3 numaralı Sim ve 1 numaralı Navona'yı biraz daha ön planda tutuyorum bu keyifli koşuda. Dediğim gibi yerimiz varsa 2 ve 4 numaralı safkanları da çok geniş oynayacak arkadaşlar değerlendirebilirler. Geldik Altılı Ganyan'ın ikinci yana maiden bir yarışı var. 3 yaşlı Araplar 1200 metre çimde de 12 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. 7 numaralı Evin Evin. Ahmet Çelik idaresi son üçüncülüğü tatminkardı. Bugün öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Yine 2 numara Boğaz çocuğu Halil Polat'la bu önemli yaş temsilcisi 27.9 gibi mükemmele yakın bir düzlük sprinti var. 2 numara Boğaz çocuğundan iyi bir koşu gelebilir. Yine 4 numaralı Gökkara Velat Demir idaresinde yine Ayhan Kurşun'la 5 numaralı Ön Taç. Muhakkak kuponlarda şans verilmeli. Yine burada tuttuğunuz safkanları değerlendirebilirsiniz. Yani üstten aşağı sıralama vermek gerekirse 2, 4, 5, 7 ve muhakkak kuponlarda şans verebileceğimiz bir diğer safkandır. 2, 4, 5, 7 numaralı safkanlar ön planda olacak. Geldik Altılı Ganyan'ın 3. yana şartlı 3 mücadele 3 yaşlı İngilizler 2200 metre çim 9 safkanın bir araya geleceği mücadele startı verecek. Emrah Sincan'la son ikinciliğine inandığım 4 numaralı Perseiston bugün öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Rakip noktasında 1 numara Agreement yine Mehmet Akyavuz dersinin rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmez. Yine Ahmet Çelik'le son çalışmasını tamamlayan 6 numara Lazmatas muhakkak yine kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkan olarak göze çarpıyor. Ben yine 9 numara Miadora'dan da Harun Kılıçarslan idaresinde çok ters bir koşu gelebileceğine inanıyorum. İmkan ve bütçe dahilinde yerimiz varsa 3 numara Batı Kasırgası'na da bir çarpı atabilirsiniz. Yani 1, 3, 4, 6 ve 9 numaralı safkanlar ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli. Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü yana. Kupalı bir koşu yine Enver Gürel koşusu, kısa vade 8 bir yarış, 1600 metre çim, 4 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Ben bu grup için bir tane safkanın bank olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. O da son yarışına Asian Final'ın arkasına ikinci giren bir numara Bright Hope bence uygun bulduğu bu grubu geçmesini bekliyor ve günün bankosu olarak değerlendirmek istiyorum. Gökhan Kocakaya'nın yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşatmaması durumunda diğer safkanlara göre ağır kilosuna rağmen bir numara Bright Open ben bu grubu geçmesini bekliyor. Günün bankosu olarak değerlendirmek istiyorum. Geldik Altılı Ganyan'ın tabelayına, handikap 14 bir mücadele var. 3 yaşlı Araplar 1200 metre kumda da 8 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. 2 numara Berkun Ayhan Kurşun'la son yarışını kazanırken aslında bu grubunda bence antrenmanını yapmıştı. Çok güzel bir dereceyle kazandı. Bugün iyi bir koşu gelecektir. Rakibi noktasında 1 numara Gürobası yine Kürşat Yılmaz idaresinde son ikinciliği tatminkar. Aslında üst gruplarda koşuyor. Bugün üst gruplara göre biraz daha sanki uygun bir grup yakaladığını düşündüğüm safkandan iyi bir koşu gelecektir. 3 numaralı Kocaoğul Mehmet Akyavuz dersinde ve imkan ve bütçe dahilinde yerimiz varsa bombada 6 numaralı Özdeğer'de bir çarpı atabilirsiniz. Yani 1, 2, 3 numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka olacaktır. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına. Maiden bir yarış vardı. Höv 3 yaşlı Araplar 1200 metre çimde de 12 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Aslında hangi safkan gelirse gelsin benim için çok da fazla şaşırtıcı olmayacaktır. Çünkü baktığımız zaman çok keyifli bir mücadele ama bir o kadar da dengeli bir mücadele. Aslında 2 numaralı Altın Üzüm'ü Gökhan Kocakaya'yla ben biraz daha ön planda tutuyorum. Çıktığı ilk yarışta Hülya Temel'in sahip olduğu safkan önemli bir 6A temsilcisi. Son ikinciliği aslında mükemmeldi. Yani bugün aslında çok iyi bir koşu gelecektir. Bugün muhakkak kuponlarda şans verelim. 2 numaralı Altın Üzüm'den çok çok iyi koşu gelecektir. Gruptan ayırdığım bir safkan. Tabi rakip noktasında 6 numaralı Köylü Efem. Çime daha iyi giden safkan kum yarışını son yarışını ölçü almıyorum. Bugün yine 2 numara Altın Üzüm'ün eksik koşması halinde devreye girebilir. Yine grubun yine tecrübeli safkanlarından bir tanesiydi 6 numara Köylü Efem. Yine keza 5 numara Kasap Ender. Ahmet Çelik'le muhakkak denenmeli. Yine Ali Kaçmaz'la 9 numaralı Elif Nurgül. Yine muhakkak kuponlarda şans verelim.
Ben bu 3-4 safkanı biraz daha ön planda tutuyorum ama yine burada tuttuğunuz safkanlar varsa yine 10 numaralı Kadruşka gibi, yine 12 numaralı Kuzey Sena gibi safkanları değerlendirebilirsiniz. Ama 2, 5, 6 ve 9 numaralı safkanları biraz daha ön planda tutuyorum bu keyifli koşuda. Dediğim gibi yine tuttuğunuz safkanları muhakkak bombada 12 numaralı Kuzey Sena gibi, yine 10 numaralı Kadruşka gibi safkanları da muhakkak kuponlarda geniş oynayacak arkadaşlar, değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar Ankara yorumlarımda bu kadar. Lütfen yine bir sonraki videolarımda yaptığım videolara bir beğeni atarsanız, bir beğeni butonuna basarsanız beni de çok memnun etmiş olursunuz. Yine bir sonraki çarşamba günü yarış programıyla görüşmek üzere. Herkese kuponlarında Ankara için bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.